Merhaba, şimdi size yanınızdan ayırmayacağınız bu tek bölmeli paslanmaz çelik sızdırmaz yemek kabımızdan bahsedeceğim. Aurora serisi bu yemek kaplarımız sızdırmaz yapıdadır. Hava ve sıvı sızdırmaz, iç materyali ise üç yüz dört paslanmaz çeliktir. Üst kısmındaki kapakta kaşık ve çatalı mevcuttur. Böylelikle ihtiyacınız olan tüm parçalar kolaylıkla taşıyabileceğiniz formda bir arada bulunmaktadır. Yemeğinizi bulunduğunuz yerde varsa mikrodalgada ısıtıp ya da sıcak su içerisinde bekleterek de ısıtabilirsiniz. Isıtma bittikten sonra üst kısmında bulunan tıpa ile havasını alabilirsiniz. Yan kısımlarında kilitli mekanizma bulunur. Kilit sıkıca oturur ve yiyecekleriniz çantanıza dökülmez. Bulaşık makinesi ve dondurucu için uygun olan kaplarımızda sağlıklı bir şekilde istediğiniz yemeği istediğiniz gibi yanınızda taşıyabilirsiniz. Kabımızın kapasitesi dört yüz elli mililitre olup ölçüleri ise uzunluğu yirmi bir santim, eni on bir santim, yüksekliği ise sekiz santimdir. Siz de eğer çocuklarınızın beslenmelerinde, dışarı giderken yanınızda, istediğiniz yerde rahatlıkla ısıtabileceğiniz, sızdırmayan bu yemek kaplarımıza sahip olmak istiyorsanız hemen satın alabilirsiniz.